Merhaba arkadaşlar. 5x5 Strong Lift programı hakkındaki görüşlerim neler? Nedir bu program? Ondan bahsedelim. Program benim önümde. 5x5 nelermiş bakalım. 5 tane hareket var. 5 set var. 5 tekrar var. Her şey 5. Ne bu hareketler? Squat, bench press, barbell row, overhead press, deadlift. Bu 5 hareket. Haftada 3 gün uygulanan bir program. İki program arasına boşluk verilmiş. İşte pazartesi squat, bench press, barbell row. Salı off. Çarşamba tekrar squat, overhead press, deadlift. Perşembe off. Cuma tekrar squat, bench press, barbell row. Bu program hakkında neler düşünüyorum? Hedefiniz ne? Hedef ne? Cevap da ona göre. Hedefin kaslarını güçlendirmekse, yani gücünü artırmaksa uygulanabilir bir program güç artışına yönelik. Kaslarını geliştirmekse hayır. Çünkü birincisi bu bir arkadaşlar, bu her şeyden önce bu vücut geliştirme programı değildir. Bu powerlifting programıdır. Yani şu hareketlerin <clears throat> hemen hemen hiçbiri vücut geliştirmede olmazsa olmaz değildir. Mesela bu 5 hareketin ben 5'ini de yapmıyorum. Tek tek hareket analizlerine geleceğim. Ve bu 5 hareketi tanıdığım hiçbir profesyonel vücut geliştirmeci de yapmıyor. Yapmaz da ben de yapmam. Çünkü bu 5 harekette sanki özel seçilmiş, yani omurgayı nasıl zorlarım, omurgaya nasıl hasar veririm diye seçilmiş hareketler. Yani hepsinde var bu. Squat öyle. Bir bench press'te yok. O da rotator cuff'a ciddi yük veren bir hareket. O yüzden ben de yapmıyorum. Bu arada ben bunların çoğunu yaptım zamanında. Ona da geleceğim birazdan. Kas büyütme hipertrofi programı değildir. Çünkü her şeyden önce Program 5x5. Yani volümü az programı. 5x5 yani her hareketi 25 yapıyorsun. Bak. Squat, bench press, barbell row. Pazartesi günü 5x5, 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 25, 50, 75 tekrar. <laughs> 75 tekrar. Toplamı bu yani hareketi. Böyle kas büyütemezsin. Volümü az. Şimdi benim programım var. Uygulayanlar bilir ve binlerce kişi uyguladı. Güzel de sonuçlar aldı. Bende de mesela 5 tekrarlı program vermiştim ben 5-6 sene önce. Savaş Cebeci Bulking 1 araştırın göreceksiniz. Yalnız ben orada 8 set verdim. Yani 8 çarpı 5, 40 tekrar var her harekette. Burada her harekette 25 tekrar var. Volümü oldukça düşük. Yani kası yeterince zorlayabileceğiniz hareket değil. Bunda daha çok bütün vücudu zorlayıp özellikle Central Nerve Sistemi, merkezi sinir sistemini çok zorlayacağınız hareketler bunlar. İyi tarafı gücünüzü artırmaksa haftada 3 gün salona geleyim diyorsanız deneyebilirsiniz. Amacınız ciddi anlamda kas kütlesi yapmaksa, amacınız estetik bir fizik yapmaksa olmaz. Neden? 1. Programın volümü az. 2. Program çok yetersiz. Mesela squat, bench press, barbell row, overhead press, deadlift. Squat ne yapıyor? Bacağı çalıştırıyor. Tamam. Bacak için güzel bir hareket. Bench press ne yapıyor? Göğüs hareketi hesapta ama göğüsü çok çalıştırmaz bench press. İzlemediyseniz videom var. Bench press'le göğüs büyütmek istiyorsan bench press'le zaman kaybetmeyin diye. Anatomik olarak da açıkladım. Yani göğüs büyütebileceğiniz bir hareket değildir bench press. Genel gücün artar. İşte göğüsle birlikte triceps çalışır, ön omuz çalışır filan. Yani compound denilen egzersizler bunlar. Birden fazla eklemi kullandığın egzersizler. Barbell row benim yıllarca yaptığım bir hareket. Hatta benim belimi sakatladığım hareketlerden biri bu. Bununla T-bar row. Barbell row arkadaşlar, belimi nasıl sakatladım? Bununla ilgili de çok dedikodu yapılıyor. Bir sürü dangalak tarafından. Ben onu açıkladım ama tekrar açıklayayım. Arkadaşlar ben belimi, bel sakatlığını, fıtığı ben bir anda olmadım. Ben 10 sene sonra oldum. Ben 10 sene bu şekilde ağır kilo barbell row'larla, T-bar row'larla çalışıyordum. 100 kilo, 130 kilo T-bar'a takıp kilo basıyorduk.
O kadar ağır kilolar ve formumuz öyle yani kötü form filan da değildi. Ben o zaman zaten akademideydim. Yani insan vücudunu, insan anatomisini bildiğim zaman yapıyordum bu hareketleri. Yani form kötülüğünden değil. Zaten fıtık öyle bir anda oluşmaz. Fıtık yavaş yavaş birikir, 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 birikir. En son bum patlarsın. Tıpkı Ronnie Coleman'da olduğu gibi. 20 sene o ağır kiloları yaptı. Su saydığımızın hepsini. 20 sene fıtık olmadı. Sonra ne oldu? Şimdi yürüyemiyor. Yani bu bir anda olacak bir şey değil. O yüzden şu argümanı söyleyenlere dikkat etmeyin. Yanlış yapıyor da işte doğru yaparsan hiçbir şey olmaz. Hayır. Doğru yapmanla da ilgisi yok bunun. Yanlış yaparsan daha kısa sürede sakatlanırsın. Doğru yaparsan daha uzun süre sonra sakatlanırsın. Netice ikisinde de sakatlanırsın. Çok şanslısındır. Çok sağlam bir genetiğin vardır bel bölgende. Erektör spina kasların çok sağlamdır. Ne bileyim vertebralar arasındaki ligamentler çok sağlamdır. O aradaki işte multifidus küçük kaslar omurganın içerisindeki filan sağlamdır filan. Binde bir öyle bir adamsındır. Belki sakatlamazsın şanslıysan. Ronnie Coleman'a bakın. Ronnie Coleman yanlış mı yapıyordu hareketi? Formu mu bilmiyor herif? Demek ki öyle değil. Yani fıtık bir anda olan bir şey değil. <clears throat> Şu barbell row sırt için güzel bir hareket. Barbell row hareketi nedir aslında? Şu. Yani anatomik olarak söyleyecek olursak horizontal planda addüksiyon hareketi var. Şu. Çalışan kas grubu evet latissimus dorsi, posterior deltoid, trapezius, güzel bir hareket. Yani özellikle sırtın üst bölgesi için güzel bir hareket. Yani şöyle sırt pozu verdiğinizde arkada o dağları, tepeleri oluşturan güzel bir hareket. Trapeziusun orta kısmı. Hemen onun altında rhomboidsler var. Gözükmüyor. Middle trapezius'un altındadır iki kürek kemiğinin arasında rhomboid majör ve minör. Posterior deltoid omuzun arka kısmı. Onun altında teres majör. Hemen latissimus dorsi'nin üzerinde. Yani hedef kitlemiz bu dörtlü kas grubu.
Yani bu sırttan poz verdiğinizde benim burada videoda gözüktüğü gibi arkadaki o detayı böyle dağ tepe oluşumunu yapan ama esas latissimus dorsi'yi, vücutu üçgen yapan şu kası çalıştırmak için yeterli bir hareket değil. Şimdi şu hareket çalıştırır latissimus dorsi'yi. Ama şunun kadar çalıştırmaz. Çünkü latissimus dorsi'nin esas görevi frontal planda addüksiyondur. Yani şu hareketi yaptırır size. O yüzden biz lat pull down yaparız. Zaten tut, kas şöyle hissedersin o kasın kasıldığını. Yani ana hareket bu. Latissimus dorsi'yi büyüten. Barbell row değil. Barbell row daha üst kısmı geliştiren güzel bir hareket. Ama omurgaya çok zarar veren bir hareket. Bunun makinaları var. Yaslanıyorsun, omurgayı sabitliyorsun. Benim salonda vardı. Öyle bir şey varsa yapılabilir. Ama onun dışında omurgayı sabitlemeden ayakta bu hareket, omurgayı elinize alırsınız. Bugün almazsın, yarın alırsın. Yarın almazsın, öbürsü gün alırsın. Ronnie Coleman gibi 20 sene sonra. Benim gibi 10 sene sonra. Yani sırtta eksiklik var. Bench press dediğim gibi zaten göğüs hareketi değil doğru düzgün. Göğüste eksiklik var. Overhead press omuz için güzel bir hareket. O da omurga için tehlikeli bir hareket. Overhead press. Yani barı alıyorsunuz ayakta, shoulder press yapıyorsunuz. O barı kaldırıp buraya atıp şey yapmanız halterci gibi bir kere omurgayı zorlayan hareket. İkincisi omurgayı sabitlemiyorsun. Ayakta press yapıyorsun. Ve 5x5 şu demek yani ağır kilo yapacaksın. Bakın bu da diğer bir problem. Yani yapabildiğin en ağır kiloyla yapacaksın. 5x5'i. Sen şimdi 5 tekrar yapabiliyorsan o zaman çok ağır kilo kaldırabilirsin demektir. Çok ağır kilo kaldırabilirsin demektir. Neden? Tekrar sayısı az, 5. Sen şimdi 12-15 tekrar yap, bu kadar ağır kilo kaldıramazsın. Ama 5 tekrarda çok fazla ağırlık kaldırabilirsin. Çok fazla ağırlık kaldıracaksın bu programda. Hem de böyle omurga stabilizasyonu olmayan hareketlerde yapacaksın. Güzel omuz hareketi ama omurgaya zarar verir. İki, omuzda sadece deltoidleri çalıştırır. İşte trisepsi çalıştırır. İtiş yaptığın için. Yani ne yapıyorsun bunda? Frontal planda abdüksiyon yapıyorsun.
Ön omuz ayrı çalıştıramazsın. Arka omuzu çalıştıramazsın, yok. Trapezius çalıştıramazsın, o da yok. Yani omuzda da bir sürü eksik kalıyor. Deadlift. Deadlift arkadaşlar. Deadlift ile ilgili videom var. Deadlift neden tehlikelidir isimli. O videoyu izleyin. Orada tam biyomekanik olarak da olayı anlatıyorum. Yani anlayabileceğiniz şekilde. Deadlift ne hareketi? Deadlift bir kere vücut geliştirme hareketi değil. Vücutta kasları büyüten bir hareket de değil. Deadlift'in çalıştırdığı bölge daha çok bel bölgesidir. Lumbar spine'dır yani. Bel bölgesindeki kaslar, erektör spine. İşte biraz arka bacak hamstring ve gluteus. Yani onun dışında deadlift vücutu, sırtı çalıştıran ne bileyim filan bir hareket değil. Yok. Değil yani. Eksik. Şimdi bu programda bir sürü eksik var. Mesela arka bacak yok. Leg curl. Deadlift'te yapacağını farz ediyorlar bu programda. Latissimus dorsi doğru düzgün çalıştıran bir hareket yok. Bir barbell row var. Yani sırta üçgenlik veren. Göğüs hareketi yok. Bir tane bench press var. Ne sıkıştırmalar var, ne bir şey var. Eksik. Dediğim gibi omuzda eksik, trapezius eksik. Calf yok. Kol yok, biceps yok, triceps yok. Bir sürü eksik var. Ve çok riskli hareketler ağır kiloda yaptırıyor. Arkadaşlar bakın, benim uzmanlık alanım anatomi. Yani insan biyomekaniği, hareket sistemi. Yani benim Amerika'da aldığım lisans eğitim bu. Fonksiyonel anatomi. Şimdi benim bu söylediğim şeyleri <clears throat> kalkıp şuna buna sormayın. Bunu kime sorun biliyor musunuz? Mesela ben diyorum ya tehlikelidir, anlatıyorum, şu bu videolarımı izleyin. Gidin bir tane ortopedi doktoruna sorun. İyi bir ortopediste. Yani o bilir bu hareketleri, kemikleri, eklemleri ne zararlı ne değil. İyi bir fizik tedavi doktoruna sorun. Bu hareketleri. Onlar size zaten benim söylediklerimi söyleyecektir. Yani insan biyomekaniğini, anatomisini iyi bilen birisi bu hareketlere bulaşmaz. Onu açık ve net söyleyeyim. Ha, şunun için güzel. Gidersin kendini hissedersin. Ego tatmini için. Oo, ağır kilo şeyler. Güzel video çekersin. Belki YouTube'a koyarsın. Instagram'a story yaparsın filan.
Onun için uygulanabilir şeyler. Ama dediğim gibi hipertrofi, kas büyütme için oldukça eksik program. Bir volümü az. 75 tekrar. 75 tekrar nedir? Onun en az iki katını yapman lazım senin. 75 tekrar. Haftada 3 gün çalışıyorsun. Ha bir de diğer taraftan sürekli bacak çalışıyorsun. Sürekli squat var. 2 günde bir squat yapıyorsun. Arkadaşlar, bu hareketler compound, yani multi joint. Birden fazla eklemi çalıştıran, bütün vücutu izometrik olarak kasan ve merkezi sistemini aşırı yoran hareketler bunlar. Ve bunun recovery'si hemen olmaz. Şimdi sırf olaya kas olarak bakmayın. Nöromasküler sistem denir yani. Kas ve sinir sistemi, o kasları harekete geçiren sinir sistemi. Motor nöronlar, motor unitler, onlardan bahsediyorum. Yani bu o merkezi sinir sistemine de, central nerve sisteme ciddi yük veren hareketlerdir. Bir de şu argümanla da gelebilirler. Onu da söyleyeyim. İşte bütün vücut çalışıyor. Deadlift yaparken bütün vücut çalışıyor. Evet, bütün vücut isometric contraction denilen bir şey var. Yani sabit kasılma. Yani buna nasıl örnek vereyim? Sen mesela duvarı it elinle, duvarı itmeye çalış. Duvar hareket etmez ama trisepsini tut, trisepslerin kasılmıştır. Çünkü izometrik bir kasılma var orada. Yani kasın boyutunda değişiklik olmaz. Origin ve insertion'ı birbirine yaklaşmaz. Yani kasın yapışma yerleri yaklaşmaz. Concentric contraction derler buna. O değil, izometrik. Kas kasılıyor ama boyunda bir değişiklik yok. Duvar itme örneğindeki gibi. O zaman sen duvarı iterek triceps kasını büyütmen lazım senin. Sadece şöyle yaslan duvarı it. Öyle oluyor mu? Olmuyor. Neden? Çünkü senin konsantrik kasılma yapman lazım. Yani kasın, triceps'in iki ucu burayla burasının birbirine yaklaşması lazım. Kasılması lazım. Boom, boom, boom. Yani o sarkomerde kasılmanın gerçekleşmesi lazım. O aktin miyozin filamentlerinin birbirine bu şekilde geçip cross bridge oluşturması lazım. Yoksa izometrikte sen şöyle kasılma yapıyorsun. Bizim istediğimiz bu. Ve iyi sağlam kasılma. O yüzden vücutu evet izometrik olarak çalıştırır ama bu senin kas yapacağın anlamına gelmez. Ona bakarsan karın mesela bütün hareketlerde çalışır. Bench press yaparken de karın çalışır. Bench press yapan birisinin karnına dokun, sertleşir. Mecbur çünkü. Omurga stabilizasyonu için o bölgedeki core bölgesindeki kaslar çalışır, çalışmak zorundadır.
Yani şu argüman yanlış. Bütün vücut çalışıyor. Hayır. Deadlift. Çalışan bölge belli. Hareketin biyomekaniği belli. Bel çalışıyor. Gluteus çalışıyor. Niye? Biraz ekstansiyon var. Hamstring çalışıyor. Ekstansiyon var. Niye? Aslında hamstring ischial tuberosity denilen kalçanın o oturma, şöyle oturduğunuz zaman sandalyenin ucuna, o oturduğunuz o kalçadaki kemiğe bağlanır. Dolayısıyla sen öne eğildiğin zaman o kas gerilir, kaldırdığın zaman kasılır, çalışır ama bir leg curl kadar ciddi kasılma gerçekleştirmez. Çünkü leg curl'de direkt origin ve insertion'ı iki yapışım yeri birbirine yaklaşıyor. Yani kas daha çok kısalıyor, ondan bahsediyorum. Daha fazla kasılma gerçekleşiyor. Toparlayacak olursak arkadaşlar 5x5 iyi midir, kötü müdür? Bunun kararını siz verin. Amacın ne? Ben powerlifter olacağım, gücümü artırayım, egomu tatmin edeyim, ağır kilolara gireyim filan diyorsan buyur. Ben o riski de alırım omurgayı filan diyorsan buyur. Amacın kas büyütmekse hayır. Neden? Volüm az. Hareketler çok yetersiz. Riski çok fazla. Hayatta her şey kar zarar analizidir arkadaşlar. Kar zarar. Hesap yaparsın. Kar mı zarar mı ona göre karar verirsin. Ben bu kadar hareket yapacağım. Ben omurgayı o kadar riske atacağım. Karşılığında bir de kaslarım istediğim gibi büyümeyecek, bir de eksik kalacak. Niye yapayım? Ulan göğüs yok programda. Doğru düzgün latissimus dorsi çalıştıran sırt hareketi yok. Ön omuz yok, arka omuz yok, trapezius yok. Biceps yok, triceps yok, kalf yok. Doğru düzgün hamstring, arka bacak yok. E ne var? <laughs> Bir güzel squat var işte. Bacakları, o da omurga eline alması. Arkadaşlar görüşlerim bunlar. Umarım yardımcı olmuştur. Siz yorumlarınızı yapın. Ne videolar çekmemi istiyorsanız da o videolar hakkında görüşlerinizi yazın. Videoyu da beğenmeyi unutma. Kaçak izleme arkadaki sen. Sen evet. Kaçak izleme. Videoyu da beğenmeyi unutma. Görüşmek üzere. Herkese bol şans. Boom! Uzak. Diğer tarafta inner side. Inner oblique. That's Para çok önemli. Dolayısıyla Soktuğun zaman zor. Bize yağ yakmak istediğimizde ne kadar